Yayınımızı da kaydediyorum. Evet, Cuma günü dersimizi yapamamıştık çocuklar, hatırlarsanız. Yani canlı yapamadık. Efendim İbrahim? Sesim geliyor mu? Ha. Evet, Cuma günü canlı yapamamıştık dersimizi hatırlarsanız. E, yani ben video çekip size göndermiştim. Oradan derslerinizi takip ettiniz diye düşünüyorum. Canlı ders yapamadık ama ders vardı yani Cuma günü. Videolar atmıştım WhatsApp grubuna. Yeni bir... Evet çocuklar, internetimde bir sorun oldu. Bugün internetim çok iyi değil. Evet. Bugün internetim çok iyi değil. İnternetimde bir sorun var. İdare edeceğiz artık. Evet, yeni bir haftaya başladık. Şimdi hayat bilgisi dersiyle başlıyoruz çocuklar. Yazmıştım hayat bilgisiyle başlayacağımızı. Hayat bilgisi kitabını açalım hemen. Hayat bilgisi kitabımızı çıkartalım. Sayfa doksanı açalım çocuklar. Hayat bilgisi kitabı sayfa doksan. Evet, internetim çok iyi değil. Ee, ara ara
Günaydın öğretmenim.
günaydın Havin. Kopmalar olabilir.
Günaydın öğretmenim.
Günaydın Hatice. Evet, Cuma günü canlı ders yapamadık ama size video gönderdim. Videoları izlediniz değil mi? Dersinizi takip ettiniz. Derslerinizi yaptınız.
Evet öğretmenim.
Tamam. Evet. Hayat bilgisi kitabımızı çıkartıyoruz. Sayfa doksanı açıyoruz çocuklar. Ben de açıyorum. Şu anda ekranınıza yansıtıyorum. Evet, hayat bilgisinde hatırlarsanız daha önceki derslerimizde çevre kirliliğinden bahsetmiştik. İlk önce çevrenin ne demek olduğundan bahsetmiştik. Demiştik ki içerisinde yaşadığımız bizim e, bu ortama çevre diyoruz. Çevrede neler vardır? Canlı varlıklar, cansız varlıklar, bitkiler, hayvanlar, binalar, arabalar. Yani etrafımızda evden çıkınca dışarıda gördüğümüz her şey aslında bizim çevremizi oluşturuyor demiştik. Ama ne yazık ki insanların, bazı duyarsız insanların sorumsuz davranışları yüzünden çevremiz kirleniyor. Nasıl kirleniyor? Mesela yerlere çöp atarsak, denizlerimizi kirletirsek, e, zararlı egzoz dumanlar, fabrikaların bacalarından çıkan dumanlarla, zehirli gazlarla çevremizi kirletirsek çevremiz kirlenir. E, bazı canlılar ve bizler de aynı zamanda zarar görürüz bu durumda.
Ve sağlığımız olumsuz etkilenir. Gelecekte yaşayabilecek sağlıklı bir çevre bulamayız. Şimdi sayfa doksana baktığımızda buradaki resimleri tartışmıştık sizinle hatırlarsanız. Bu ilk resimde bakın bir deniz kenarından bir resim var burada. Gördüğünüz gibi insanlar hep çöp atmış. Bakın araba lastikleri atmışlar denize ve kıyıya vurmuş araba lastikleri. Böyle değişik çöpler var burada, plastik parçalar var. Değişik büyüklükte taşlar var. Hadi taşların olması doğal da diğer çöplerin denize atılması çok yanlış. Denizde yaşayan canlıların yaşam ortamını biz kirletiyoruz ve zararı gene sonuçta bize de oluyor değil mi? Biz bu denize de giriyoruz. Bu deniz bizim içtiğimiz, kullandığımız sulara karışıyor. Gene bizim de sağlığımız olumsuz etkileniyor. Bakın burada bir deniz canlısı var ikinci resimde. Evet, yayına yeni girenler için tekrardan söylüyorum. Sayfa doksan. Söyle Havin, bir şey mi söyleyeceksin?
Öğretmenim şey babamın balık tuttuğu bir yer <clears throat> babamın balık tuttuğu bir yer var. Ee, ilk önce e, ora sahile iniyorsunuz ama sahilde bir sürü atıklar var, çöpler var. Deniz bile kirli.
Evet, doğru. Biz de yazda mesela denize gittiğimizde böyle denizin içerisinde bazı pislikleri, çöpleri görüyoruz değil mi? Bazı insanlar denize çöplerini atmış. Ya da yiyip içip mesela deniz kenarında bırakıyorlar yiyip içtikleri şeyleri. Zerrin sen söyle.
Öğretmenim biz bir kere Ka- Karpaz'a gitmiştik. Deniz uzaktan çok güzel görünüyordu. Çöpsüz, kis, kirsiz.
<clears throat>
Ama yakınlaşınca insanlar çok pis olduğunu gördük.
Evet, ne yazık ki maalesef bazı duyarsız insanlar yüzünden. Bakın Hatice de söylesin.
Öğretmenim, abilerimle biz aile şey kraliçenin havuzuna gittiydik. Oradan aşağıya indik. Bir seferinde de denizin şeyi yan tarafı kumsal hep böyle çöplerle doluydu.
Evet, evet. Tamam. İkinci resmimize baktığımızda çocuklar bakın burada bir deniz canlısı var bir akarsunun içerisinde. Ve gördüğünüz gibi bu deniz canlısı e, böyle etrafı üstü başı böyle simsiyah ve herhalde benzin mi döküldü artık bu akarsuya veya bir akaryakıt mı bir madde mi? Bakın üstüne yapışmış ve ne kadar zor kötü durumda. Denizlerde, sularda yaşayan bu canlıların da hayatları olumsuz etkileniyor. Bakın ne pis bir ortamda yaşamak zorunda kalıyor bu canlı insanlar yüzünden. Üçüncü resme baktığımızda bakın burada bir baraj gibi bir şey var. Bir akarsu veya deniz kenarı mı artık bilmiyorum. Bu akarsuya bakın böyle borular koymuşlar. Büyük lağım boruları. Buradan bakın pis sular akıyor. Gördünüz mü?
Bu üçüncü resimde. Simsiyah sular akıyor. Aynı zamanda bu denizde başka şeyler de var. Bakın burada sanki kola tenekesi, değişik içecek şişeleri vesaire, plastik şeyler, camlar gibi e, çöpler var. Ve bu denizi, bu akarsuyu kirletiyor.
Öğretmenim sayfa kaç?
Sayfa doksandayız. Hayat Bilgisi kitabı sayfa doksan. Evet, burada bize çevre kirliliğinin tanımını yapmış çocuklar. Bakın ne yazıyor kutunun içerisinde. Çevre kirliliği hava, toprak ve su üzerinde olumsuz etkilerin ortaya çıkmasına neden olan ve canlıların sağlıklarını bozabilecek düzeyde etkiler yaratan kirliliktir. Yani biz çevre kirliliğini sadece yere atılan çöpler olarak düşünmemeliyiz, değil mi? Yere atılan, toprağı kirleten çöpler var tabii ki, onlar da çevre kirliliği ama e, suların kirlenmesi, burada resimlerde gördüğünüz gibi denizlerin, suların kirlenmesi, işte zararlı dumanlardan dolayı havamızın, atmosferimizin kirlenmesi de çevre kirliliği olarak değerlendiriliyor ve bu canlıların, biz dahil tüm canlıların yaşamlarını olumsuz etkiliyor. Şimdi havamızı kirlettiğimizi düşünelim. Biz de bu havadan nefes almıyoruz sonuçta, değil mi? Pis havayı içimize çekmiş oluyoruz. Tüm sağlığımız bozuluyor. Veya denize çöp attık, denizimizi kirlettik. Yarın öbür gün o denize biz gireceğiz. Gene oradaki o pislikten dolayı oluşan mikrop, virüs gene bizi hasta edecek. Veya bir plaja gittik, böyle deniz kenarı, böyle çöp içinde. Nasıl gidip de o denizin içerisine girmeyi içimiz, e, içimiz sinecek? Olmayacak. Gene zararı bize dokunuyor. Evet, mikrofonumuzu kapatalım. Mikrofonu... Evet çocuklar, mikrofonumuz kapalı kalsın lütfen. Şimdi bu sayfa doksanda bu altta üç tane soru var. Bu üç tane soru ödev olacak size. Ben de yazayım. Sayfa doksan ödev diyelim. Hayat Bilgisi kitabı sayfa doksan ödev. Bu üç tane soru size ödev. Dersten sonra cevaplandıracaksınız. Sayfamızı çevirelim. Sayfa doksan bire bakalım. Sayfa doksan birde de gene çevre kirliliği ile ilgili bazı resimler var. Gene kötü, korkunç resimler var. Sayfa doksan birde. Bakın ilk resmi. Burası herhalde bir ormanlık alan, böyle ağaçlar falan var. Ama insanlar tarafından atılmış bir sürü çöp var değil mi? Bakın burada plastik parçalar var. Bir tane sandalye var, kırılıp atmışlar. Kırılmış atmışlar. Böyle demir bir masa var. Değişik çöpler var. Buraya dökmüşler çöplerini insanlar. İkinci resimde gene böyle toprağa atılmış pis çöpler var.
Sayfa doksan ödev diyor Zerrin. Tamam, yapmamış olanlar yapsın. Ee, ve burada bakın fabrikalar var. Fabrikaların bacalarından pis zehirli dumanlar çıkıyor. Gördünüz mü? Havayı kirletiyor. Buradaki çöp, çöpler de toprağı kirletiyor. Bir başka resim var üçüncü resimde. Bakın burada gene çöpler var. Orman bir alana atılmış. Burada bir şey yazıyor bize, okuyorum, siz de takip edin. Doğaya atılan çeşitli eşyalar yıllar geçse bile yok olmaz ve çevreye çok zarar verirler. Örneğin hiç düşünmeden doğaya atılan bir elmanın bile iki ayda yok olduğunu biliyor muydun? Evet, biz bu çöplerimizi doğaya atıyoruz ya, hemen doğada yok olmuyor değil mi bu attığımız çöpler? Mesela bir elma bile iki ayda yok oluyormuş, toprağa karışıyormuş. İki ay boyunca attığımız elma çöpü doğaya, canlılara zarar vermeye devam ediyor. Evet, bu aşağıda sorular var. Sayfa doksan birde. Ee, sırayla cevaplandıralım. Şimdi cevaplandıralım. İlk soruda ne diyor? Böyle bir çevrede yaşamak istiyor musun? Bu yukarıdaki çöplerin olduğu gibi bir çevrede yaşamak istiyor musun? Kim cevap vermek ister? Mesajla yazabilirsiniz. Parmak kaldırıp da söyleyebilirsiniz. Böyle bir çevrede yaşamak istiyor musun? Böyle pis bir çevrede. Zerrin?
İstemem tabii ki. Düşünmemize bile gerek yok.
Evet. Kim ister ki değil mi böyle pis bir yerde yaşamayı? Hatice, sen ne düşünüyorsun?
İstemezdim öğretmenim.
İstemezdim. Evet. İbrahim Korkut da istemiyorum demiş böyle bir çevrede yaşamak. Leyla da istemezmiş. Havin?
Öğretmenim ben böyle bir çevrede yaşamak istemem çünkü böyle bir çevre çok kirli, hasta olmamıza neden olabilir.
Evet, doğru. Hem bize hem diğer canlılara, bitkilere zarar verir değil mi? Böyle pisliklerin olduğu bir çevre. Muhammed de hayır demiş, Mert de hayır dedi. Hatice hayır dedi zaten. Halim hayır dedi. Cennet hayır öğretmenim ben istemem dedi. Evet. İsteyen birisi olmaz değil mi? Böyle pis bir yerde yaşamayı kimse istemez. Çünkü pis bir yerde yaşadığımızda biz de kirleniriz, sağlığımız bozulur. Ben de hayır diyorum buraya kitabıma. Siz de hayır veya evet. Evet diyen yok herhalde. Herkes hayır diyor. Hayır yazsanız yeterli sadece. İlk sorunun cevabına. İkinci soruya bakalım.
Evet. Cem de hayır ben de istemem demiş. Hayır, yaşamak istemiyorum çünkü çok çöplü yerler ve bize zarar verebilir demiş. Doğru Cem. Çevrenin bu şekilde kirlenmesinin nedeni ne olabilir sizce? Neden böyle çevremiz bu kadar çok kirleniyor? Bu kadar çok kirli yer var ve çevremiz kirleniyor. Nedeni ne olabilir? Kim söylemek ister? Bu çevre kirliliğinin nedeni ne olabilir? Hatice? <coughs>
İnsanların doğaya attığı çöpler, araba egzozları ve hani işte ben sadece insanların attığı çöpler diyorum.
Doğru Hatice. Evet. Hasan sen söyle.
İ- i- İnsanlar duyarsız çe- çevreyi kirletiyorlar.
Evet. Ondan dolayı kirleniyor değil mi? Zerrin?
Bazı insanlar denizlere çöp attığı için öyle kirli.
Denizlere çöp attığı için. Evet. Mert çöpler demiş. Cem, neden oluyor böyle çevre kirliliği?
Çünkü insanlar adayı sevdikleri için ve kendileri zannediyorlar ki adayı hiçbir şey olmayacakmış gibi zannediyorlar. Ve sürekli çöpleri yere atıyorlar ve bütün
Evet.
belediyeler hiç bak.
E- Evet. Doğru şeyler söyledin Cem. Yani insanlar atarken düşünmüyor değil mi? Aman atayım ne olacak falan gibi düşünüyor ya da temizleyen biri olur mutlaka diye düşünüyor ama çok yanlış bir düşünce tabii ki bu. Ee, çok yanlış bir düşünce. Ee, şimdi belediyeler tamam temizliyor etrafı, çöpleri temizleyen kişiler var ama onlar da temizliyor diye biz de atmak zorunda değiliz. Biz kirletmeyeceğiz ki. Sonuçta o belediyede çalışan temizlikçiler, çöpçüler her yere yetişemez, her yeri temizleyemez. Ki bizim pislettiğimiz yerleri temizlemek zorunda değiller. Ee, biz çevremizi kirletmememiz lazım. Duyarsız insanların bu şekilde yerlere bilinçsizce çöp atması, havayı, suyu, toprağı kirletmesi yüzünden çevre kirliliği oluşuyor. Havin sen de söyle.
Öğretmenim, çevreyi kirletenler em, yedi, yiyip içtiklerimizi doğaya atmak, çöpleri doğaya atmak, em, böyle duman fabrikalardan çıkan kötü dumanlar havayı kirletiyor.
Evet, doğru.
Evet, ben ikinci soruya böyle yazdım. İnsanların çevreyi kirlettiği için yazdım. Siz de kendi cevabınızı yazabilirsiniz. Evet, son sorudayız. Böyle bir toprakta yetişen sebze ve meyvelerin sağlığımıza etkisi ne olabilir? Tartış. Evet, diyelim ki böyle çöplerin, pisliklerin olduğu bir yerde sebzeler, meyveler yetişiyor ve biz bu sebzeleri, meyveleri aldık, yedik. Sizce ne olur? Sağlığımız bozulur mu? Neden bozulur? Böyle bir ortamda yetişen sebze meyveleri yediğimizde. Hatice?
Sebzelerimiz ve meyvelerimiz yani, yani pillerden ve ölü çöplerden dolayı bizi hasta edebilir. Yani içinde başka zararlı şeyler olabilir, zararlı şeyler.
Evet. O çöplerin içerisindeki pislikler, zararlar, bakteriler, e, virüsler e, o sebzelerin, meyvelerin içine geçer. Biz de onu yersek hasta oluruz değil mi? Zehirleniriz. Sağlığımız bozulur. Hasan?
Zehirleniriz.
Evet. Doğru. Evet, mesaj yazanlar da görüyorum. Okumuyorum zannetmeyin. Muhammed sen de söyle.
Öğretmenim, ye, ye, toprak toprak çok pis olur ve, ve yediğimiz sebzeler, meyveler pis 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 olur, kurtlu olur, çü, kö, çürümüş olur, biz, biz de hasta oluruz.
Evet. Evet, bulamayanlar bu cevabı yazabilir. Çöplerin içerisine karışan zararlı maddeler yüzünden sebze ve meyveler zararlı olur ve sağlığımızı bozar dedim. Siz de bu şekilde yazın. Evet. Bulamayanlar bu cevapları yazabilir. Bir iki dakika bekleyelim, yazsın herkes. Ayaz'da zehirleniriz demiş. Mert korona oluruz demiş. Evet, olabilir. O çöpe atan insanlarda o virüs varsa oradan çöpe geçer. Çöpten sebze meyveye geçer. Bize geçebilir. Zehirleniriz demiş Leyla. İbrahim zehirleniriz demiş. Halil kötü olur demiş. İbrahim Korkut çöplere yere attıkları için doğa kirli. Bir önceki sorunun cevabıydı. Hatice zehirlenebiliriz demiş. Evet, güzel mesaj yazmayı da almıştık yavaş yavaş. Evet, sayfa doksan biri bu şekilde tamamladık çocuklar.
Öğretmenim.
Efendim? Cem miydi o? Cem bir şey mi söyleyeceksin?
Evet.
Tamam söyle.
Bitiremedim de.
Ne yapamadın?
Bitiremedim de ondan.
Tamam. Cem senin internetinde bir sorun var galiba bugün veya bilmiyorum, benim internetimde bir sorun var. Senin sesin böyle çok kesik kesik geliyor. Tam anlayamadım. Evet. Sayfa doksan ikiye bakalım çocuklar. Ürünlerin doğada yok oluş süreleri demiş. Sayfa doksan iki. Evet. Doğaya attığımız burada bazı çöplerin resimleri var. Maddelerin resimleri var. Görüyorsunuz değil mi? Cam şişe, ciklet, kola kutusu, plastik, sigara, pet şişe, çakmak, kağıt, alüminyum, plastik tabak, poliüretan diye bir şey var bu şekilde ve telefon kartı. Düşünün, bir cam şişeyi doğaya attığımızda biz ormanlık bir yere attık, bir toprağa attık veya bir denize attık. Bakın kaç yılda yok oluyormuş. dört bin yıl. Bir cam şişe dört bin yıl. Bakın dört yıl değil, dört bin yıl doğada yok olmuyor ve doğaya zarar vermeye devam ediyor. dört bin yıl. Yani biz şimdi bir cam şişe atsak dört bin yıl, yani dört bin yıl ne demektir çocuklar? Bizden sonra yaşayan, çok sonra yaşayacak insanlar bile, biz yaşlanacağız belki bu dünyada olacağız. Bizden çok sonraki insanlar bile o zararı görmeye devam edecek demektir. Bakın ne kadar kötü bir şey yapıyoruz aslında bir cam şişeyi doğaya attığımızda. Ciklet yani sakız attığımızda beş yılda doğada yok oluyormuş. beş yıl boyunca canlılara, doğaya zarar vermeye devam ediyor. Yani şimdi bir sakız atsanız yere beş yıl sonra yani siz ilkokulu bitireceksiniz, ortaokul olacaksınız, orta bir, orta iki, hala daha o attığınız sakız doğaya zarar vermeye devam edecek. Kola kutusu on yıl. Böyle kola tenekesi veya e, iced tea, meyve suyu tenekeleri var. Onları da attığımızda on yıl boyunca doğada yok oluyor. Aşağıya baktığımızda pet şişe diyor. Bir pet şişe, su şişesi attığımızda dört yüz yıl doğada yok olmuyormuş. dört yüz yıl düşünün ne kadar fazla. Bir insan hayatı yetmiş seksen yıl olduğunu düşünürsek, yani biz şimdi attığımızda bizden çok sonra yaşayacak insanlar bile, biz bu dünyada olmasak bile bu attığımız çöp zarar vermeye devam edecek. Sigara filtresi, sigaranın bu izmariti, sigara içenler iyi bir şey değil tabii ki. Ee, içenler hem içip kendilerine zarar verdikleri gibi bu izmariti de yere atarlarsa eğer o da iki yıl boyunca doğaya zarar veriyormuş. Plastik bardaklar, plastikler bin yıl. Plastik çakmak yüz yıl, kağıt üç ay. Bakın kağıt bile attığımızda, defterimizden bir kağıt koparıp attığımızda bile üç ay zarar vermeye devam ediyor. Alüminyum yüz yıl. Alüminyum böyle şeyler var. Onlar yüz yıl. Telefon kartı bin yıl. Plastik tabak beş yüz yıl. Evet. Evet. Burada poliüretan diye bir böyle maddeden yapılmış bir kap var. Bunu da atarsak bin yıl doğaya zarar veriyormuşuz. Bakın çocuklar, belki de bu çöpleri siz şu ana kadar belki de çok zararlı olduğunu bilmiyordunuz, attınız. Ve bu attığınız çöpler bakın doğaya ne kadar zarar veriyor. Kaç yıl boyunca biz doğayı kirletmeye devam ediyoruz bir çöp attığımızda. O yüzden bir çöp atacağınızda bundan sonra doğayı atacağınızda ki inşallah atmazsınız, atacağınızda iyi düşünün. O çöpe attığınızda nasıl bir zarar verirsiniz size ve sizden sonra yaşayacak insanlara bir düşünün. Canlılara, bitkilere, hayvanlara ne kadar büyük bir zarar verdiğinizi düşünün. Sayfa doksan ikide gördük bunu. Evet çocuklar, buradaki e, yazılanlardan ilginizi çeken oldu mu? Yani şaşırdınız, aa ben bu kadar olduğunu bilmiyordum. Şimdi öğrendim. Şaşırdım bu kadar olmasına. Hatice,
Ben en çok cam şişelerin bu kadar sürdüğünü bilmezdim. Cam şişelere şaşırdım.
pet şişeyle cam şişelere.
Evet.
Evet, bakın cam şişe dört bin yıl. dört bin yıl ne demek yani? Ta dünyanın ilk olduğu zamanlardan bile atılmış olsaydı, o zaman camlar varsaydı. Şimdi bile hala daha zarar vermeye devam ediyor düşünün. Veya bir pet şişeyi attığımızda dört yüz yıl. İbrahim,
Peş, cam şişe ve telefon kartı.
Evet. Telefon kartı da değil. Bakın bin yıl bu. Hani telefonların içerisine koyduğumuz küçük sim kartlar var ya. Onlar da bin yıl boyunca, bin yıl yani az bir zaman değil, doğaya zarar vermeye devam ediyor. Başka söz almak isteyen var bu konuda Mert.
Öğretmenim bir yıl bile üç yüz altmış beş gün.
Evet. Bir yıl üç yüz altmış beş gün düşünün. Burada bin yıl var. Bak bin yıl, dört bin yıl var. Ne kadar çok gün olduğunu siz düşünün artık. Doğaya zarar vermeye devam ediyor bu materyaller, bu çöpler. Yani aslında biz çevremizi kirleterek sadece kendimize, e, doğada yaşayan bitkilere, hayvanlara değil, bizden sonra yaşayacak canlılara da zarar vermiş oluyoruz. Ne kadar kötü bir şey değil mi? Yani bizden sonra yaşayacak insanlara, hayvanlara, bitkilere de zarar vermeye devam ediyoruz. Belki de şu an e, çevre kirliliği arttı değil mi son yıllarda? Belki de bu kadar artma, artmasının sebebi on yıllarca, yüz yıllarca önce insanlar, yaşayan insanların doğayı kirletmesindendir değil mi? Ve şu anda bizim de kirletmemizden dolayı gittikçe çevremiz kirleniyor ne yazık ki. Evet çocuklar, e, buraya kadar geldik. Bir sonraki sayfa doksan beşten devam edeceğiz. doksan üç doksan dördü geçiyorum direkt. doksan beşten devam edeceğiz bir sonraki hayat bilgisi dersinde. Bugün değil artık, başka bir gün. İlk dersimizin yavaş yavaş sonuna geldik çocuklar. Bir on beş dakika ara vereceğiz. Ay,
Görüşürüz. Görüşürüz.
Görüşürüz öğretmenim.
dur bir dakika. Cam şişeye
Görüşürüz öğretmenim.
Görüşürüz öğretmenim.
cam şişeye şaşırdım demiş Ali. Evet tamam. Evet. Bir on beş dakika ara verelim.
Görüşürüz öğretmenim.
on beş dakika aradan sonra
Görüşürüz öğretmenim.
Öğretmenim bir şey söyleyeyim.
matematik dersinde görüşeceğiz. Söyle Cem. Bir şey mi söyleyeceğim? İnternetinde takılıyor gerçi. Ha söyle. Belki duyarız. Cem bir şey mi söyleyeceksin?
Bay bay öğretmenim.
Bay bay.
Sesiniz geliyor öğretmenim.
Bye bye.
Hiç gidiyor.
Bay bay öğretmenim. Bay bay.
Tamam, bay bay.
Bay bay.
Bay bay. on beş dakika sonra görüşürüz.
Bay bay.
Matematik dersinde. Matematik kitaplarımızı da hazır edelim. Üçüncü kitaplarımıza geçtik biliyorsunuz. Matematik üçüncü kitaba. Geçtik üçüncü kitaplarımızı bir sonraki derse hazır bulunduralım.
Complete.